Enerji alanında gösterdiğimiz yüksek performans sayesinde Eylül ayı sonu itibariyle 98.789 megawattlık elektrik enerjisi kurulu gücümüz ile 100.000 megawatt'a doğru geri sayıma başlamış bulunmaktayız. Ülkemizin son 20 yıllık tüketim verilerine göre elektrik tüketiminde yıllık ortalama %5 oranında artış gerçekleşmiştir. 2000'li yıllarda 130 milyar kilowatt saat seviyelerinde olan elektrik tüketimimiz yaklaşık 2,5 kata çıkarak 2020 yılında 306,1 milyar kilowatt saate ulaşmıştır. 2021 yılı tüketimimizin de geçen yıla göre yaklaşık %8 artış göstermesini öngörüyoruz. Bu tüketim artışı hayata geçirilen yatırımlar ve zamanında alınan tedbirlerle sorunsuz şekilde karşılanmış olup bu alanda arz güvenliğimiz tahkim edilmiştir. 2021 yılı ilk 9 ayında üretilen elektrik enerjisinin kaynak bazında dağılımına bakarsak ki görselde şu anda sizler de görüyorsunuz. Üretilen elektriğin yaklaşık %37'si yenilenebilir enerji kaynaklarından, %31'i kömürden, %32'si doğalgazdan, geri kalanı ise diğer kaynaklardan sağlanmış olup yerli ve yenilenebilir kaynakların payı %52 olarak gerçekleşmiştir. Bu kapsamda rüzgar enerjisi kurulu gücü 10.000 megawatt bareminin üzerine çıkarak Eylül ayı sonu itibariyle 10.167 megawatt'a ulaşmış, güneş enerjisi kurulu gücü ise 7.534 megawatt seviyesine gelmiştir. Türkiye Hidroelektrik'te 31.447 megawatt kurulu güç ile dünyada ilk 10 ülke arasında olup 2020'de Çin'den sonra en yüksek hidroelektrik kapasitesini devreye alan ülke olduk. Jeotermal enerjide toplam kurulu gücün %11,5'una sahip olan ülkemiz dünyada 4. Avrupa'da ise ilk sıradadır. Rüzgar enerjisinde Avrupa'da 7. dünyada 13. Güneş enerjisinde ise Avrupa'da 8. dünyada 16. sırada yer alıyoruz. Sadece 2020 yılında devreye aldığımız yenilenebilir enerji kurulu gücü 24 Avrupa ülkesinin toplam yenilenebilir enerji kurulu gücünden fazladır. Sayın Başkan, değerli üyeler, Uluslararası Enerji Ajansı verilerine göre dünyada birincil enerji arzında %26,8, elektrik üretiminde ise %36,7 gibi ciddi bir paya sahip olan kömür, yerli kaynaklarımız arasında önemli bir yere sahiptir. Bu kapsamda yerlilik anlayışıyla gerçekleştirdiğimiz arama çalışmalarıyla linyit rezervimiz 19 yılda %135 oranında artarak 19,5 milyar tona ulaşmıştır.
Taş kömürü dahil toplam kömür rezervimiz ise 21 milyar tonun üzerine çıkmıştır. Yerli kömür kaynaklı elektrik kurulu gücümüz 2021 yılı Eylül ayı sonu itibariyle 11.336 megawata ulaşmıştır. <clears throat> 2020 yılında 89 milyon ton yerli kömür üretimiyle ekonomimize 7 milyar liralık bir katkı, ayrıca yan sektörlerle birlikte 120 bin kişiye de istihdam sağlanmıştır. 2000'li yıllarda sadece 5 şehrimizde doğalgaz kullanılmaktayken, bugün görselde de gördüğünüz gibi 81 ilimizin tümüne ve 604 ilçe ve beldemiz ile 171 OSB'ye doğalgaz ulaştırılmış durumdadır. 2000'li yıllarda 1.3 milyon olan doğalgaz abone sayısı 17,9 milyona çıkmış olup, ülkemiz nüfusunun %82'sine doğalgaz kullanım imkanı sunularak doğalgazdan aktif olarak faydalanan nüfus 56 milyona çıkarılmıştır. Her bir vatandaşımızın doğalgaz konforunu yaşaması adına mümkün olan bütün yerleşim yerlerine doğalgaz ulaştırmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda yaptığımız planlama ile 2021-2026 döneminde ilave 367 yerleşim yerine daha doğalgaz arzı sağlanacağını müjdesini de buradan vermek isterim. Yıllık doğalgaz tüketimimizin 2021 yılında geçen yıla göre %22 mertebesinde artış göstererek 60 milyar metreküp seviyelerine yakın olmasını bekliyoruz. Bu tüketim artışına rağmen doğalgazda arz güvenliği sağlanmıştır. Deniz alanlarının yanı sıra <clears throat> kara alanlarımızda da hidrokarbon arama ve mevcut üretimi artırma çalışmalarına hız verdik. Bu amaçla deniz alanlarımızda milli gemilerimizde 15 adet sondaj tamamlanmıştır. Kara alanlarımızda ise 2021 yılı ilk 9 ayında 99 adet arama, üretim ve tespit kuyusu açılmış olup yaklaşık 224 bin metre sondaj yapılmıştır. Karadeniz'deki doğalgaz keşfimizin yanı sıra 2021 yılında kara alanlarında gerçekleştirilen 26 yeni keşifle yaklaşık 60 milyon varil petrol eşdeğeri rezerv ülkemize kazandırılmıştır. Gelişmiş teknolojilere ve yeni nesil tasarıma sahip olacak devreye alındığında Türkiye'nin yıllık elektrik talebinin %10'unu tek başına karşılayabilecek, cari açık içindeki ithal enerji payının düşmesine katkı sağlayacak, Ve toplam 60 yıl işletme ömrüne sahip olacak Akkuyu nükleer güç santralimizin ilk ünitesini 2023'te, diğer üniteleri de birer yıl arayla 2026 yılına kadar devreye alarak ülkemizi nükleer güç santraline sahip ülkeler arasına katmak için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ayrıca Akkuyu projesi dışında 2 adet NGS daha kurulmasına yönelik çalışmalarımıza da devam ediyoruz.